Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. iki bin on iki on üç sezonunda Real'e katılan otuz yedi yaşındaki Modric, kulüpte bıraktığı etkiyle adeta bir efsaneye dönüştü. İspanyol deviyle sözleşmesinin sonuna gelen Hırvat orta sahanın Suudi Arabistan başta olmak üzere birçok ülkeden teklif aldığı iddia ediliyordu. Ancak Modric kararını vermiş gibi görünüyor. Carrusel Deportivo'ya konuşan Luka Modric geleceğiyle ilgili şunları söyledi. Benim düşüncem yoluma kesinlikle Real'le devam etmek. Bu kulüp benim hayatım. Real Madrid her şey demek. Luka Modric'in Suudi Arabistan ve Katar'ın yanı sıra Juventus'tan da teklif aldığı iddia ediliyordu. Ancak otuz yedi yaşındaki orta saha yakın bir zamanda Real'le sözleşme uzatacak gibi görünüyor. Marca'ya göre Diaby'nin bu sezon Bundesliga'daki etkileyici performansı Real Madrid'in ilgisini çekti. Almanya'daki haberler Madrid'in Leverkusen'de sözleşmesi iki bin yirmi beşte sona erecek olan yirmi üç yaşındaki oyuncuyu transfer etmek için yaklaşık elli milyon sterlin harcaması gerekeceğini iddia ediyor. İspanyol devi Chelsea'den transfer olduğundan bu yana Santiago Bernabeu'da beklentileri karşılayamayan Hazard'ın satılmasıyla birlikte sağ kanattaki seçeneklerini güçlendirmeyi umuyor. Belçikalı yıldız bu sezon tüm müsabakalarda sadece dokuz kez forma giydi. Madrid bu yaz Dortmund'dan Jude Bellingham'ı kadrosuna katmak için şimdiden çalışıyor. Los Blancos ayrıca Rayo Vallecano'nun sol beki Fran Garcia ile de sözleşme imzalayacak. Osimhen bu sezon Napoli Serie A şampiyonluğuna taşıyan bir performans göstererek yirmi yedi maçta yirmi iki gol attı. Napoli'nin oyuncu yüz elli milyon euro karşılığında satacağı söylense de iddialar gerçeği yansıtmadı. Osimhen'in hangi takıma gideceği sorulduğunda Napoli Başkanı Rai Sport'a şunları söyledi. Osimhen'i bu yaz satmayacağım, imkanı yok asla. Napoli Başkanı ayrıca teknik direktör Luciano Spalletti'nin sözleşmesinin uzatılacağını söyledi. O uzun yıllardır peşinde koştuğum bir efsane. Sözleşmesini uzatacağız ama son söz ona kaldı. Manchester United ve Chelsea Osimhen'le ilgileniyor. Ancak oyuncunun Münih'e gitmek istediği iddia ediliyor. İspanyol medyasında sık sık Bellingham'ın Real'e transfer olacağına dair haberler yer alıyor. Borussia Dortmund Teknik Direktörü Edin Terzic bu tarz süreçlere Haaland ve Sancho'dan alışık olduklarını söylüyor. Basın toplantısında konuşan Edin Terzic şunları söyledi. Şimdi İspanyol basını bir şeyler söylüyor. Ondan önce İngiltere'den bazı haberler geliyordu. Hatta Fransa'dan bile geldi. Geçen yıl Erling, ondan önceki yılsa Jadon'dan bu tarz durumlara alışığız. Son birkaç yılda bu durumlara alıştık. Jude her gün yoğun mücadele veriyor ve şampiyon olmamız için elinden geleni yapıyor. Biz şu anda takımı nasıl daha iyiye taşıyabiliriz, daha çok bununla ilgileniyoruz. on dokuz yaşındaki Bellingham'ın sözleşmesinin bitimine hala iki yıl var. Ancak geleceğine dair birçok iddia söz konusu. Real Madrid'in yanı sıra Manchester City ve Liverpool'un da onu istediği söyleniyor. Fakat Dortmund onun için yüz yirmi milyon sterlin gibi bir fiyat biçiyor. Premier Lig'de gelecek sezonu şampiyonluk hedefiyle açacak iki dev kulüp Chelsea ve United'ın, Inter'in Arjantinli forvet oyuncusu Martinez'i kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Football Insider'da yer alan habere göre İtalyan ekibi yetmiş milyon euroluk bir teklif alması halinde golcü oyuncunun satışına onay vermeye hazırlanıyor.
Son aylarda Harry Kane ve Osimhen gibi golcülerle temas kuran United, Martinez'i bir opsiyon olarak değerlendiriyor. Bu sezon yaz transfer döneminde üç yüz, kış transfer döneminde ise üç yüz yirmi üç milyon sterlin harcadıktan sonra yıldız oyuncu gelecek sezona yönelik transfer listesinin ilk sıralarında tutuyor. Inter'de oynadığı dört sezonda da etkileyici istatistiklere ulaşan ve Conte ile İtalya Serie A şampiyonluğunun yaşandığı iki bin yirmi yirmi bir sezonunda zafere on yedi gollük katkıda bulunan yirmi beş yaşındaki Martinez, bu sezon takım adına tüm kulvarlarda çıktığı kırk dokuz maça yirmi üç gol ve sekiz asist sığdırmıştı. Arjantin milli takımında formasını giyen Martinez, Katar'da Dünya Kupası'nı kazanan kadroda da yer almıştı. Manchester United'ın eski golcüsü Saha, Ten Hag'ın takımının yaz transfer döneminde Frankfurt'un golcüsü Kolo Muani'yi transfer etmesi gerektiğini söyledi. Gelecek yaz bir forvet takviyesi yapmasına kesin gözüyle bakılan Kırmızı Şeytanların öncelikli hedeflerinin Kane ve Osimhen olduğu bilinirken Kolo Muani de opsiyonlar arasında yer alıyor. Geçtiğimiz yaz Nantes'tan ayrılan ve Bundesliga'nın yolunu tutan Muani, Almanya'daki ilk sezonunda oldukça etkileyici bir performans ortaya koyarken on üç golle gol krallığı yarışında ikinci sırada yer alıyor. United'ın yanı sıra Chelsea ve Tottenham'ın da ilgilendiği golcü oyuncunun Premier Lig'de önemli işlere imza atabileceğini belirten Saha, Muani'nin milli takım performansının önemli bir veri olabileceğini söyledi. Yıldız oyuncunun sadece dokuz numara olarak değil, ileri üçlünün her bölgesinde oynayabileceğini belirten Louis Saha, golcü oyuncunun Fransa milli takımında Mbappe'yle yakaladığı uyumu Marcus Rashford ve Jadon Sancho'yla da tekrarlayabileceğini belirtti. Bu sezon Bundesliga'da on üç gole imza atan yirmi dört yaşındaki oyuncu takım arkadaşlarına on da gol pası vermişti. Sabahın haberine göre Roma Teknik Direktörü Mourinho, Beşiktaş'ın başarılı orta sahası Fernandez'i istiyor. Roma yirmi dört yaşındaki orta saha için sezon sonunda Beşiktaş'ın kapısını çalabilir. Geçtiğimiz günlerde N T V'ye konuşan Ceyhun Kazancı, Gedson Fernandes'le ilgili en az yirmi milyon euro bonservis geliri beklediklerini dile getirmişti. Gedson Fernandes transferinin bu rakamın üzerinde gerçekleşmesi durumunda kulüp tarihinin rekoru da kırılabilir. Beşiktaş da en yüksek bedelli transfer satış rekorunu yirmi iki buçuk milyon euro ile Cenk Tosun elinde bulunduruyor. Fenerbahçe'deki harika performansıyla takımın vazgeçilmezi olan Kadıoğlu Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekmeyi başardı. Akşam da yer alan habere göre İtalya Serie A'da şampiyonluğunu ilan eden ve önümüzdeki sezonun kadrosunu planlayan Napoli, Kadıoğlu'nu transfer etmek niyetinde. Haberde Elif Elmas ve Kim Min-jae'nin transferlerinden sonra iki kulübün ilişkilerinin iyi olduğu vurgulanırken Fenerbahçe'nin Kadıoğlu için yirmi beş milyon euro bonservis bedeli istediği bildirildi. İtalyan ekibi Napoli'nin ise gerek Ferdi gerekse diğer transferler için bir kaynak arayışında olduğu gelen bilgiler arasında. Bu transferin yirmi beş milyon euroya gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe kulüp tarihinin en pahalı futbolcu satışını yapmış olacak. Gösterdiği istikrarlı performansla robot lakabını alan sağ kanat oyuncusu bu sezon Fenerbahçe ile tüm kulvarlarda toplamda kırk iki maça çıktı. yirmi üç yaşındaki oyuncu söz konusu kırk iki karşılaşmada üç gol atıp üç asist yaptı. Fenerbahçe'nin anahtar oyuncularından biri olan Kadıoğlu'nun kulüple iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. Bu pencereden bakıldığında Fenerbahçe'nin transferde eli bir hayli güçlü olacak. Ligde Galatasaray'la şampiyonluk yarışında olan Fenerbahçe bugün Giresunspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Kadıoğlu Gedson yine en büyük kozlarından biri olacak. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da gelecek yıl takviye yapılması kesinleşen bölgeler arasında orta sahada yer alıyor.
O pozisyona dinamik bir oyuncu isteyen Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk'un gönlündeki isim Naby Keita. Devre arasında İngiliz devi Liverpool'la temasa geçen Galatasaray transferi askıya almıştı. Okan Buruk'un yönetime bir kez daha Gineli oyuncunun adını verdiği öğrenildi. Sakatlıklarla boğuşan ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek yirmi sekiz yaşındaki orta sahanın peşinde birçok takım var. Galatasaray elini çabuk tutarak bu transferi bitirmeyi hedefliyor. Keita'nın güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Bu sezon Liverpool formasıyla on üç maça çıkan Keita skor üretemedi. bir yetmiş iki boyundaki Gineli Yıldız orta sahanın merkezinde forma giyiyor. Yıldız isim ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. yirmi sekiz yaşındaki deneyimli oyuncu yine milli takımıyla çıktığı elli maçta on bir gol imzasını attı. Fenerbahçe'de yaz transfer döneminde oldukça hareketli günler yaşanacak. Şampiyonluk yarışında mücadele eden Fenerbahçe'de bir yandan da önümüzdeki sezon kalacak ve gidecekler konusunda çalışmalar yapılıyor. Alınan bilgilere göre İrfan Can, Mert Hakan ve Serdar Dursun'un kalması konusunda ısrarcı olunmayacak. Bu üç oyuncu için kulübe gelebilecek muhtemel tekliflerde her türlü kolaylık gösterilecek. Mert Hakan ve Serdar Dursun'un iki bin yirmi dört, İrfan Can'ın ise iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Önümüzdeki sezon yabancı kuralı konusunda net bir karar alınmış değil. Ancak Süper Lig kulüplerinin büyük bölümü yabancı kontenjanının serbest kalması yönünde görüş bildirdi. Eğer bu kural uygulamaya konulursa üç yerli oyuncunun ayrılık işlemleri daha da kolay olabilir. Çünkü yönetimin elinde onların yerini doldurmak için oldukça geniş bir havuz olacak. Serdar Dursun Jorge Jesus sonrasında forma şansı bulmakta zorlanıyordu. otuz bir yaşındaki forvet için bazı Alman ve Türk ekipleri pusuda bekliyor. İrfan Can Kahveci ise özellikle bu sezon gördüğü kırmızı kartlar ve performansı sebebiyle taraftarların tepkisini çekmişti. Mert Hakan Yandaş'a da bu sezon sadece on üç Süper Lig maçında dört yüz kırk altı dakika süre verildi. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun ligde bir asisti bulunuyor ve henüz gol sevinci yaşayamadı. Sivas'tan bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye geçen Mert Hakan'ı da birçok Süper Lig kulübünün istediği öğrenildi. Serdar Dursun ve Mert Hakan için çok yüksek bedellerin önerilmesi beklenmiyor. Ara transferde United'dan aldığı teklif sonrası Beşiktaş'tan ayrılarak İngiltere'nin yolunu tutan Weghorst adada aradığını bulamadı. Kırmızı Şeytanlarla Premier Lig'de ağları havalandıramayan Hollandalı golcünün Beşiktaş'a yeniden kiralık gelme durumu olduğu İngiliz basınında yazılıyor. Ancak siyah beyazlı kulübün düşüncesi bu yönde değil. Teknik direktör Güneş, Ocak'ta giderek planlarını bozan oyuncuya kapılarını kapatmış durumda. Deneyimli çalıştırıcının Weghorst'un yeniden alınmasını istemediği ve aklı tamamen Beşiktaş'ta olan isimlerle yeni sezona başlamayı hedeflediği öğrenildi.